Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle iki renk yün ipim var. dört numara tığ kullanarak, iki buçuk milimlik dört numara tığ kullanarak sizlere güzel bir tunus işi bebek battaniyesi modeli göstereceğim. Şöyle iki renk kullanacağım ama siz daha fazla renk kullanabilirsiniz. Hemen şöyle modelimi paylaşmak istiyorum. Şöyle yine iki renkle yaptım modeli. Arkası bu şekilde. Ön kısmı böyle, yapılışı gayet kolay. Buradan on bir ve katları olarak zincir çekerek başlıyoruz. Üzerine bu şekilde tek tek motifleri yapıyoruz. Sıra sonunda ipimizi koparıyoruz. Tekrar diğer renkle baş taraftan tekrar başlıyoruz. Yapılışı gayet kolay. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. dört veya beş numara tığ kullanabilirsiniz veya dört veya beş numara tunus tığı kullanabilirsiniz. Ben motif motifi gittiği için burada tığ ile yapacağım. Siz isterseniz tunus tığı da kullanabilirsiniz. Şöyle hemen krem ipimi alarak başlıyorum. Burada modeli kurarken on bir ve katları olarak zincir çekmemiz gerekiyor. Eğer bir metre kadar yapacaksanız veya daha fazla e, zincirlerinizi fazla çekebilirsiniz. Modeli kurduktan sonra ilk sırayı kurduktan sonra geriye kalan zincirlerinizi kesebilirsiniz. Şöyle ben elli tane kadar zincir çekeceğim veya kırk tane kadar. Şöyle üç dört motif üzerinden göstereceğim. Şöyle bir miktar zincirlerimi çekeyim. Eğer e, daha büyük ilk defa yapacaksanız e, önce büyük başlamadan önce bu şekilde küçük bir parça olarak deneyebilirsiniz. Hem ipleriniz nasıl uyum sağlıyor hem de eliniz e, nasıl ilerliyor diye görmek için ufak bir parça yapabilirsiniz. Evet, şöyle göz kararı bir miktar zincir çektim. Burada ilk zincirden başlayarak ilmek çıkarıyoruz. E, tığımdaki ilmeği bir sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane toplamda ilmek çıkarım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Burada dört tane ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bunu e, ilmek olarak saymıyoruz. Bunu kapattığımız için, kapata, e, kapatmak için kullandığımız için saymıyoruz. Burada dört tane ilmeğimi tek tek ördüm. Şimdi burada üç tane ilmeğimi üçünü beraber kapatacağım. Şöyle şuradan bu şekilde üç tane ilmeğimi, bunu saymıyorum. Burada üç tane ilmeğim var. Üçünü beraber kapattım. Geriye dört tane ilmeğim kaldı. Bunları yine tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Bu orta kısımdan hep azaltarak buraya şu motif şeklini vereceğiz. Buradan tekrar ilmeklerimi çıkarıyorum. Yine tığımdakini bir sayıyorum. iki, üç, dört. Burada üçlü ilmek toplamıştık. Bunun üçünden beraber geçirip bir tane ilmek çıkarıyorum bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, bir tane de kenara batıyorum. Şöyle çift alalım kenara, ten, e, kenar düzgün çıksın. Dördüncü ilmeğimi çıkardım. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Bu sıra bu sıramda üç tane tek tek ilmek ördüm. Aşağıda dört tane örmüştüm. Burada tekrar üç tane ilmeğimi beraber topluyorum. Şöyle üç ilmeğimi beraber topladım. Geriye kalan üç ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, şöyle bir, iki, üç. Tekrar ilmek topluyorum. Tığımdakini bir sayıyorum. iki, üç. Ortada topladığım burada üç tane ilmeğim var. Üçünden beraber geçiriyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Geriye kalan üç ilmeğimi de çıkarıyorum. bir, iki, bir tane de kenara batıyorum. üç. Tekrar burada iki tane tek örüyorum. bir, iki. Yine bu ortada üç ilmeğimi kapatıyorum. Bu şekilde üçünü beraber kapattım. Geriye kalan iki ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, iki. Tekrar tığımdakini bir sayıyorum. Bir tane buradan çıkardım. Ortada olan üç tane ilmeğimin hepsinden beraber geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Tekrar bir, iki. Burada bir tane tek örüyorum. Kenardakini bir tane ördüm. üç tanesini kapatıyorum. Ortada üç tane kapattım. Tek ilmeğim kaldı. Bunu da tek olarak ördüm. Tekrar burada tığımda bir tane ilmeğim var. Bu üç ilmekten hepsini beraber geçirip bir tane ilmek çıkarıyorum. Son bu kenardan bir tane ilmek çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Üçünü beraber kapattım. Bu şekilde motifimi hazırlamış oldum. Bu ipim biraz daha buna göre kalın. Buradan aşağıya ineceğiz ve aynı motifi tekrar yapacağız. Şöyle hemen burada ilk yuvaya batarak şöyle kaydırma yöntemiyle kapattım. bir, aşağıdakine batarak kapattım. iki, böyle kaydırarak kapatıyorum. üç, dört, beş. Buraya beş defa kaydırarak aşağıya kadar indim. Burada sıradaki zincire atlıyorum. Buraya bir tane kaydırma yöntemiyle geçtim. Bu şekilde motifimi hazırlamış oldum. Buradan tekrar başlıyorum ve on bir tane ilmek çıkarıyorum. Tığımda bir tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İlk dört tanesini tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ortada olan üç taneyi üçünü beraber ördüm. Geriye kalan dört tane ilmeğimi yine tek tek örüyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. Tığımda bir tane var. iki, üç, dört. Ortada olan üç tane topladığım ilmeğin üçünün altından geçiriyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bu tarafta dört tane ilmeğim var. Yine bir, iki, üç, bir tane kenara batıyorum, dört. Burada üç tane tek tek örüyorum. bir, iki, üç. üç tane tek tek ördüm. Ortada üç taneyi kapatıyorum. Şöyle üç taneyi kapatıyorum. Bununla beraber dört gözüküyor. Bunu saymıyorum. Şöyle üç tane ilmeğimi kapattım. Geriye kalan üç ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ilmek topluyorum. iki, üç. Ortada üçlü topladığım ilmeğin altından geçiriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Burada iki tane tek tek örüyorum. bir, iki. Ortada üç taneyi kapatıyorum. üç ilmeğimi beraber kapattım. Geriye kalan iki ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, iki. Tığımda bir tane ilmeğim var. Hemen sıradaki ilmekten bir ilmek çıkardım. Ortadaki üçlü ilmekten üçünden beraber geçirerek bir, bir ilmek çıkardım. Tekrar bir, bir tane kenara batıyorum. iki. Burada bir tane tek örüyorum. üç tane kapatıyorum. Bir tane tek örüyorum. Tekrar tığımda bir ilmeğim var. Bu üçlü ilmeğin altından geçirdim. Bir tane ilmek çıkardım. Bir tane buradan kenardan çıkardım. üç tane ilmeğim var. Üçünü beraber kapatıp bir zincir çekiyorum tepesine. Buradan tekrar aşağıya doğru iniyorum kaydırma yöntemiyle. bir. Bu kaydırmaları yaparken biraz gevşek yapalım. Bir dahaki sırada rahat batabilmek için. iki, üç, dört, beş. beş defa batarak aşağıya indim. Şu en sondakine batmıyorum. Hemen bir sonraki zincire kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. İkinci motifimi de bu şekilde tamamlamış oldum. Ne kadar uzun yapmak istiyorsanız o kadar bu şekilde ilk sırayı e, kurarak devam ediyoruz. Ben şöyle iki motif daha hazırlayıp döneyim. Evet, şöyle iki motif daha hazırladım. Burada bir sonraki sırada ip değiştireceğiz ve burada yarım e, motifimiz var. Onu yapacağız. Ortalardaki yine hep aynı. Buralarda on bir tane e, ilmek çıkarıp yine aynı deseni yapıyoruz. Ben şimdi bu ipimi buradan kesiyorum. Şöyle diğer ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Şöyle yan tarafında buradan bir, iki, üç, dört, beşinci yani e, e, ilk ilmeğe batarak buraya ipimizi sabitliyoruz. Şöyle Buraya ipimi sabitliyorum. Bir tane tığımda ilmeğim var. Şöyle iki, üç, dört, beş tane buraya ilmek çıkardım. Şöyle bir tane alttan yapmam gerekiyordu. altı tane ilmek çıkaracağız. Şöyle en alttan buraya buraya sabitliyorum. Bir tane ilmeğim tığımda var. iki, üç, dört, beş, altı tane buraya ilmek çıkardım. iki, dört, altı. Bu ilk ilk iki ilmeği ikisini beraber kapatıyorum bu şekilde. Geriye kalan ilmekleri tek tek kapatıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Tekrar ilmek topluyorum. Tığımda bir tane var. iki, üç, dört. Bu son ilmeği ikisini beraber alıyoruz. Bu şekilde ikisini beraber kapattığımız için ikisini beraber alıyoruz. Tekrar iki tane ilmek kapatıyorum. İlk iki ilmeği beraber kapattım. Geriye kalan ilmekleri tek tek kapatıyorum. Tekrar ilmek topluyorum. Bu son ilmeği yine beraber ikisinden beraber geçiriyoruz bu şekilde. Bir ilmek de oradan çıkardım. İkisini beraber kapattım. Geriye kalanları tek tek kapatıyorum. Tekrar bir tane ilmek çıkardım. Bu son iki ilmekten beraber bu şekilde bir ilmek çıkardım. İlk iki ilmeği beraber kapatıyorum. İki tane ilmeğim kaldı. Bunları da beraber kapatıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört tane sıramız oldu. beş tane sıraya tamamlıyoruz. Son olarak bu iki ilmekten beraber geçirip bir ilmek çıkardım. Bu iki ilmeği beraber topladım. Buradan aşağıya kadar inip şuradaki boşluğa geçeceğiz. Bu yarım e, motifimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şuradan hemen başlıyoruz. Kaydırma yöntemiyle burada iki ilmekleri beraber alalım. Kaydırma yöntemiyle şöyle bir, iki, üç, dört, bir tane buraya batıyorum. Şurada beyazın ilk ilmeğine batarak buraya kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. Şöyle yarım motifimi burada tamamlamış oldum. Buradan şimdi ilmek topluyoruz. Bu tarafa kadar on bir tane ilmek toplayacağız. Tığımda bir tane var. iki, üç, dört. Bu kaydırmaları yaparken sıkı yaptığımız zaman buralara batmak zor oluyor. Kaç tane oldu? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle on bir tane ilmeğimi topladım. Yine bu beyazda yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. İlk dört taneyi tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Sırada gelen üç tane ilmeği üçünü beraber kapatıyorum. Şöyle üç ilmeği kapattım. Geriye kalan dört ilmeği tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde e, buradaki motifi tamamlayacağız. Yine buradaki motifi de beraber yapalım. Tekrar ilmek topluyorum. Tığımda bir tane var. iki, üç, dört. Bu üç ilmeği beraber tığıma geçirdim. Bir tane ilmek çıkardım. Tekrar bir, iki, üç, dört. üç tane ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Sırada gelen üç tane ilmeğimi üçünü beraber kapatıyorum. Şöyle üç ilmeğimi kapattım. Geriye kalan üç ilmeğimi tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ilmek topluyorum. Tığımda bir tane vardı. iki oldu. üç. Ortaya geldim. üç ilmekten beraber geçirdim. Bir tane ilmek çıkardım. Geriye üç tane ilmeğim kaldı. Bunları da tek tek çıkarıyorum. bir, iki, bir tane de kenara batıyorum. üç. Burada iki tane tek örüyorum. bir, iki. Ortada kalan üç tane ilmeğimi üçünü beraber topluyorum. Geriye iki ilmeğim kaldı. Bunları tek tek kapatıyorum. Tekrar ilmek topluyorum. Tığımda bir tane var. iki oldu. Ortadaki üç ilmekten üçünü beraber topladığımız ilmeğin altından geçirip bir ilmek çıkardım. Tekrar bir kenara batıyorum bir tane de.
iki. Bir tane tek örüyorum. Ortadaki üç tane ilmeğimi kapatıyorum. Üçünü beraber kapattım. Geriye iki ilmeğim kaldı. Bunları da beraber kapatıyorum. Burada tığımda bir tane ilmek var. Bu ortadaki ilmeklerin üçünden beraber geçirip bir tane ilmek çıkardım. Bir tane de bu taraftan kenardan ilmek alıyorum. Üç tane ilmeğim var. Üçünü beraber kapattım. Bir zincir. Bu şekilde buradaki motifimizi de bu şekilde oluşturmuş olduk. Buradan yine kaydırma yöntemiyle aşağıya iniyoruz. Hemen şöyle inelim. Şöyle ikisinden, buradaki ilmeklerin her ikisinden beraber batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş. Sırada gelen buradaki ilk krem e, ilmeğe batarak kaydırarak buraya geçtim. Yine burada ilmeklerimizi topluyoruz. on bir tane ilmek topluyoruz burada ve şurada yaptığımız aynı deseni tekrar ediyoruz. Bu sıra sonunda yine yarım motif yapacağız. Oraya kadar gelelim, tekrar orayı da beraber yapalım. Evet, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Burada kaydırma yöntemiyle aşağıya kadar indim. Buradan ilk kremin ilmeğini şöyle kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Bir tane ilmeğim var. iki, üç, dört, beş, şöyle çift batalım. altı. Diğer tarafta olduğu gibi burada da altı tane ilmek topladım. Ee, diğer taraftaki, yani şurada yarım yaptığımız motifin aynısını bu tarafa da yapıyoruz. İlk iki ilmeği ikisini beraber kapattım. Geriye kalan dört ilmeğimi tek tek kapatıyorum. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. iki, üç, dört. Bu iki ilmeği beraber kapattığımız için bunun ikisini beraber alarak bir ilmek çıkarıyoruz. Tekrar ilk iki ilmeği kapatıyorum. Geriye kalanı tek tek örüyorum. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. Bu şekilde azaltarak bitireceğiz. İlk iki ilmeği beraber kapatıyorum. Diğerlerini tek tek kapatıyorum. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. Bu hep e, çift battığımızın ikisine beraber batıyoruz bu şekilde. İki ilmeğimi kapattım. Tek ilmeğim kaldı. Bunu da tek olarak kapattım. Tekrar son olarak bu iki ilmeğin altından geçiriyorum. Bir ilmek çıkardım ve beraber kapattım.
Bir zincirle sabitledim. Buradaki yarım e, motifimizi de yapmış olduk. Buradan tekrar şu e, aynı sırayı tekrar edeceğiz yukarıda. Şurada yaptığımız sırayı yukarıya tekrar edeceğiz. Buradan krem ipimi tekrardan alıyorum. Tığıma sabitliyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Burada tam yukarıya tepe noktaya buraya batarak ipimi buraya sabitliyorum. Tığ ses yaptığı için de kusura bakmayın lütfen. Buradan on bir tane yine şu ara boşlukta motif e, topluyorduk. Yani ilmek topluyorduk motif yapmak için. Burada da yine aynı şekilde on bir tane ilmek topluyoruz. Bir tane tığım da var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde. Şöyle bunu yarım yapmışım. Bu tarafı bitirdiğimizde zaten on bir tane ilmeğimiz oluyor. Yine ilk dört taneyi tek tek örüyorum. Sırada gelen üç tane ilmeği hepsini beraber kapatıyorum. üç ilmek topladım. Geriye kalan dört ilmeği tek tek örüyorum. İkinci motifimize de başlamış olduk. Tekrar buradan ilmeklerimi topluyorum. Bu üç tane topladığımız ilmeği hep bu şekilde tek olarak alıyoruz bu şekilde. Geriye kalan ilmeklerimi topluyorum. Şöyle kenara çift olarak batalım. İlk üç taneyi tek tek örüyorum. Sırada gelen üç ilmeği üçünü beraber kapatıyorum. Geriye kalan üç ilmeğimi tek tek örüyorum. Tekrar ilmeklerimi topluyorum. Bu ortadaki ilmeğin üçü, üçünden geçirip tek ilmek çıkarıyoruz. İlk iki ilmeğimi tek örüyorum. Ortadaki üç tane ilmeğimi üçünü beraber kapatıyorum. Geriye kalan iki ilmeğimi tek tek ördüm. Tekrar ilmek topluyorum. Bu şekilde azaltarak motifi oluşturuyoruz. İlk ilmeğimi tek ördüm. Sırada gelen üç ilmeğimi beraber kapattım. Burada bir ilmeğim kaldı. Bunu da örüyorum.
Burada ilmek kalmadı. Tığımda bir tane var. Burada üçlü aldığım ilmeğin altından geçirip bir ilmek çıkardım. Bir tane de kenardan çıkarıyorum. Üç tane ilmeğim var. Üçünü beraber kapatıp üzerine bir zincir çekiyorum. Buradan yine aşağıya kadar inip yeni motifimize başlayacağız. Şöyle ilk ilmekten başlayarak burada beş tane kaydırma yapıyoruz. Aşağıya kadar iki, üç, dört, beş. Bir tane de sırada gelen hemen bu taraftaki yeşil ilmeğime batarak kaydırma yaparak yeni motifimi oluşturacağım yere geçmiş oldum. Bu şekilde sırayı tekrar ederek ne kadar boyutta yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Buradan bu sırayı bitirdikten sonra tekrar bu yarım motifle tekrar başlıyoruz. Ee, videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz tekrardan. İnşallah anlaşılır olmuştur. Bu ipim biraz daha kalın. Şöyle Kartopu'nun Aksoft, diğeri ise yine şöyle Kartopu'nun Baby One ipi. Bu biraz daha ince. E, ip tercihi, tığ tercihi tamamen size kalmış. Şöyle daha farklı bir renkte de yapmıştım yine Kartopu'nun. Bunu da hemen paylaşmak istiyorum. Model, modelim bu şekilde, yapılışı gayet kolay. İnşallah anlaşılır olmuştur. Şöyle tekrardan e, ters tarafında göstereyim. Düz tarafı da bu şekilde. Bunu da yine istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Elinizde kalmış parça ipleri de değerlendirebilirsiniz. Burayı mesela diyelim ki hep beyaz yaptınız. Buradaki her sırayı farklı renklerle yapabilirsiniz. O şekilde de olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.